Sana kapatıyor.
Neydi?
Kediyle fare gibi oynayacağım seninle diyor.
Bana göre
Fransız'a binerek.
en büyük hatam.
Evet, çok güzel bir akşamdan, iftar sonrasından herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda Şantiye Obası'ndayız. Akıl Baba'ydı değil mi abi burası? Hı. Akıl Baba Şantiye Obası'ndayız. Güzel bir iftar yemeği oldu. Arkadaşlarla beraber geldik. Patrolümüz var. Duster'ımız var. L200'ümüz var. Bir tane de Prado'muz var. Duster'la Prado biraz stok haldeler. O yüzden çok kolaylıkla batabiliyorlar. Bir de Duster'a yabancı olmuş olduğumuz için biraz böyle sıkıntılarımız var. Abi telefon şu anda kamerada. Evet, güzel şeyler yaptık. Batmalı çıkmalı ufak bir videomuz oldu. Güzel yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Videoya. Gel geri. Gel geri. Emre az camını aç. Işığını aç. L200'den Duster'a geçince nasıl oldu?
Çok berbat bir duygu.
<laughs> Dün akşam ben <laughs>
Attan inip eşeğe binmiş gibi oldum, anladın mı?
Yapıştır. Az geri sal.
Hep beni dövdü.
<laughs> Sen de telefonların ikisi de sende mi? İkisi de sende mi? Bir dikey bir yatay yap hacı abi. Emre ne oldu?
Kavrama bırakıyor ya.
Bırakıyor mu? Az aslında ne var biliyor musun? Kendine bu sağdan vurma şansın var mı?
Hı?
Az daha bu sağdan vur çünkü sen taze şeyden gidiyorsun. Az önceki izi atıp duruyor sana.
Bakayım.
İyi fıltı geçti. Battın.
Ben battım da çıkardıklarım oldu.
Dezgah düştün Mustafa, videonu çekti, haberin olsun.
Yanlış herhalde.
<laughs> Gelemiyor ki, kavrama bırakıyor diyor. Cuvarlandı gibi bu. İftar yaramadı bunu. <laughs> Ne diyorsun?
Mostra vururum orada. Buradan giderken ben diyeyim.
<laughs>
Vay be, Prado olacaktık ki şimdi burada ya. Yok.
Daha yerinden kalkamıyor bu.
Maalesef Prado oldu.
İftarda çok yemiş bu.
Az önce dedim ben ona. Taşacağım ya bunu.
<laughs> Zalım Prado
Onun Prado maalesef ya. Satıldı.
adaya veda etti.
Aday merak.
<laughs> Yeni yarışmacı arkadaşlara başarılar dileriz.
Amarok geliyor, V6 geliyor.
<laughs> Almancı.
Bir de ona bakacağız.
Ha o ne oldu?
Kerim'in derdi ne? Bir de onu anlatsın.
Abi bu da bazen cuvarlıyor kendi kendine.
Hani bir yuvarlanmayan ben miyim? He?
Ben her zaman diyorum. Japon'un <laughs> patrolü. Ama şöyle bir özelliğimiz var, bu safari. Biz bunu sadece karda deniyoruz.
Öyle bu. Bu kar arabası bu.
Emre yalnız orada baskıyı bırakacak.
Çamurda denediklerimiz sanayide hiç gelmiyor buraya.
Abi yukarıdan dönelim mi?
Dönelim abi. O diğer tarafa vururuz biraz.
Dönelim dönelim.
Tamam abi çeksin bakayım. Abi çeksin yandan bir geçeyim bunu.
Vuramaz ya. Vuramaz.
Video alsana. İrfan abi geliyor.
Ha, Kerim
Sayın bezmenler.
Benim işim ne biliyor musun ya?
Ne?
Benim işim L200 abi.
Ama baskı bir kokuyu var ha. Ağzımda tadı kaldı.
Ben daha zorlanmayayım, döneyim abi buradan aşağı.
Yoksa baskıyı bırakacak gibi bir <laughs>
Baskı bir çuval para. Abi dönebilirim, bak arkaya bak.
Az hızlı gene kendini biraz at.
Merhabalar.
<laughs>
Merhaba kardeşim. Bir daha dönüp geleyim ben.
Sen bir tur daha at gel. Gel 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 az gel Emre. Emre tam sağ yap. Gel geri.
Ben seni iterek çeviririm. Bekle.
Araç sahibine de karşı tarafa da yardım.
Elden de aldım ben. 15 yıl alıverin, 20 yıl alıverin dedim. Anladın mı?
Bekle. Telefonunu kapat. Tam sağ yap, geriye at. Tam sağ, tam. Fatih yaptır arabaya. Yaptır, yaptır, yaptır. Yaptır, yaptır, yaptır.
Oo!
Ufak olunca çevirmesi rahat olur.
Evet.
Evet.
Haydi aşağı.
Sayın bezmenler. Merhaba, niye araya giriyorsun? <laughs>
Benimle oynayacakmış. Davul. Kıpırdayamıyor bu. Kıpırdayamıyor.
O üst farlarını söndürse daha iyi. Kes kes çek. Görüşürüz. Hadi. Geri vites alıyorum. Duster. Ben şimdi oraya aşağı vuracağım. Ben söyledim ona bak. Altındaki kar lastiğinin tarihi eski. Tutunmuyor hiç. Geçmiş olsun. Tamam bırak tamam. Öteye de gitmen önemli değil. Eğer vinç var yani, sıkıntı etme.
Altı götürmüyor arabayı hiç ya.
Geçmiş olsun.
Hayırlı olsun, battın mı?
Aynen.
<laughs> Tamam.
200 kullanıcısı olarak bir <laughs> Fransız'a binerek <laughs>
Bana göre en büyük hatam. Ama araba babam arabası, babama yetiyor ya. <laughs> Ya araba gidiyor gidecek. Gitmeye çalışıyor ama altı alçak, ben alt oturunca araba malum gidemiyor.
Araba gitmeye çalışıyor ama yanında ben varım bundan.
Lastiklerimiz de çok performanslı değil. Kerim abime biraz şey verdim. Goz verdim. Oynasın ben araba alana kadar.
Gozmaç.
Ha.
<laughs>
Ben araba alana kadar oynasın.
Sıkıntımız ne?
Sıkıntı yok ya. Suyuna yağına suyuna bak. Eksik var mı diye. Bir sıkıntı yok çok şükür.
Biraz deneyimlerini anlatır mısın?
Kaput sen okey gibi kapat.
Ya şimdi Duster normalde kötü bir araba değil. Bunun kullanıcıları, bir sürekli kullanan arkadaşlarımız bu arabayı çok rahat kullanıyor. Biz tabii bizde acemilik de var bu arabaya. Tabii bir L200 gibi L200'ün her şeyini manuelini rahatlıkla yapabiliyoruz. Her dediğimiz hareketi yapabiliyoruz ama şimdi bu araba dediğimiz gibi dediğimiz yerde gaz yemiyor. Ufak tefek tabii ki alışacağız ama muhtemelen ilk ve son gelişim olacak.
<coughs> Daha da gelmez.
Yarın ilanda.
Ya gelirim de şöyle normal ana yolda taze karda gelir.
Yarın ilanda.
Altı alçak olduğundan şimdi öndeki araba gittim. Orta göbek yaptığı zaman araba adım atmıyor.
Sedat kardeşimiz ilanı atacaktı,
Zaten videolarda belli.
Ama lastiğin de bir hakkı var.
atmadı. Sözünde
Ya
Lastik de eski tarih.
durmadı ama bu arkadaşımız ilanı atacak.
lastik 24 tarih.
Artık o atacak.
Nasıl 24 tarih?
24 tarih onun. Lastik yumuşak bu ama gitmiyor araba altında.
Allah Allah.
Ya dün akşam ben bir tane kurtarmaya gittim abi.
Lastik lastik değil yani.
Yine senin dediğin gibi iz yapmış olduğu zaman bu araba gitmiyor. Yani kendi yapması gerekiyor.
Kendi yapacak izi.
Çünkü adamlar mesela en basitinden şöyle bir şey. Adamlar batmış. Yan tarafta o alanı komple yürümüşler. Olduğu yerden kalkmıyor. Arabanın altına paspas attım.
Değil mi?
<laughs> İşte.
Ama normalde bizim yani Karadeniz'in yaylı cennet arabası. Kötülemek babında şey yani yorumumuzu yanlış anlamasınlar. Kötülemek babında tabii biz alıştık altı yüksek arabaya. Dediğimiz gaz yiyen arabaya. Şimdi L200'e bu arabayı bir kıyaslama şansımız yok. Motor gücü olarak.
Bunu sadece kim kullanabiliyor? Ahmet Kılıç kullanabiliyor.
Bunu Ahmet Hocam bu arabanın ama Ahmet Hocam sağlarda göremiyor ki. Ahmet Hocam Kümbet'te çadır açıp bir tane kapatıyor.
Ama yemekte bir lafı vardı arkadaşımızın.
Neydi?
Kediyle fare gibi oynayacağım seninle diyordu. Adım atamadım.
Oynayamadım. Lafımı yedim. Olsun.
<laughs> Olsun yine de ben şeyim de.
Arkadaşlar işte bir seferlik hele gönlüne edelim dedi. Arabanla kadar oynasın işte.
O zaman herkese iyi seyirler diliyoruz. Görüşmek üzere.
Abi o araba için ben tavuk sattım, tavuk tavuk.
Onu
Dana sattım.
Ama
adam ahurda inek bırakmadı. Tam inek bırakmadı.
Abi burada inek bırakmadım da.
Filiz atacağım diye. <laughs> En son iki tane tavuğu kaldı.
<laughs>
Onu da sattı, araba enjektör yaptırdı.